Merhaba arkadaşlar, bugün Survival Games oynuyoruz. Yanımda hiç kimse yok ve Vegetarian Challenge yapacağım bu videoda. Gerçekten kolay bir challenge. Bu yüzden yapabileceğime inanıyorum. Şu anki ikinci denemem. Az önce fail yaşadım bir. Bu arada evet arkadaşlar, biraz noobluk yaptık. Ender incileri nereden bunlar anlamıyorum ki. VIP mi bunlar? Arkadaşlar işte premiumsuz serverlar tanıtım. İkinci bölüm. Öyle yani. Bu arada yeni bir texture pack'teyim. Bunu arkadaşım Umut hazırladı. Geçen videodan hatırlarsınız. İşte adını diyorum. İşte nasıl sesini falan. Ne diyeyim yani, saçmaladım yine. Biraz yine saçmalıyorum. Evet arkadaşlar, bu arada yeni <laughs> işte her videoda yeni texture pack kullanacağım bundan sonra. Karar aldım kendime. Bu arada siz de işte böyle yeni texture pack'lerde, güzel texture pack'lerde oynayabileceksiniz. Eğer video gelmiyorsa onun sebebi de işte texture pack arayışımdır. Bu arada acıkmışız ya. Bu arada 1.8.3 3'teyiz. Bu sadece şeyde girebiliyor. Oo, güzel. Öyle o kadar da epik olmaz. Normal bir chest açtık yani. Normal sıradan bir chest açtık yani. Neden attım hiçbir fikrim yok bu arada. Hoş olacağım. Karapeke, karapeke, karapeke. Tamam. Full diamond. Full iron olmamıza çok az kaldı arkadaşlar. Neyse şunu şuraya koyalım ya. 20 free blocks diye. Hiç hoş değil. Nece konuşuyor bu anlamıyorum ki. Arkadaşlar bu soru gerçekten çok güzel. Bunu yüzden size tanıtmak istedim. Baksanıza full diamond olacağız ya. Yalnız önceki videoda oldu. Video çekmeyi denerken falan bak, eğer gerçekten sinirlenirim. Bu video çıkmazsa. Neden o yok şeymiş, yok efendim şöyleymiş diyor ya. 20 free blocks. Ne 20 free blocks? Al şuraya koy. Sonunda ya. Evet arkadaşlar. İşte öyle yani. Pek öyle olay yok. Vay! Ne çıktı be? İkisini aynı anda yere koydum herhalde. O yüzden öyle bir şey oldu. Fail oldu. Belki bir yerden chest demiş. Ha. Burada mı yoksa?
Evet arkadaşlar, bu eğer gelişmemizi istiyorsunuz ve daha çok video gelmesini istiyorsanız like butonuna basarak bunu sağlayabilirsiniz. Bu arada bir şey düşünüyorum. Aklımda güzel fikirler var. PvP server açmayı düşünüyorum. Tabi haberimiz artarsa öyle her şey size bağlı. Bu abi ya kötü şeyler çıkıyor chest'ten, artık yeter ya. Ya ne demir pantolonu ya. O adam güzel makro. Güzel makro bebeğim. Yarım kalp. Biz kaçacağız. Bu ne ya? Koşamıyorum. İyi kaçtık ha. Şaka maka iyi kaçtık arkadaşlar. Şu altın elma yiyeceğim artık. Ben ne yapayım şimdi? Adam gelmiş, biz haberimiz yok. Kaçtık diyoruz hala. Tövbe tövbe. Herhalde bilerek yaptı. Arkadaşlar şu an ne yapacağım hiçbir fikrim yok. Canımın rejenlenecek diyeceğim. Rejenlenme süresi bitti. Bütün altın elmaları yerim lan ben bu adam için. Gel koçum. 4 tane altın elma harcadım lan senin için. Hayvan. İnsan. Ne oluyor ya? Tövbe tövbe. Abi elmas zırhları ne yapayım ben ya? Şu buğdayları at ya. Şuna da gerek. Bunda. Arkadaşlar bu video galiba biraz uzun olacak. Eğer uzun olursa lütfen kızmayın. İkinci video çekişim. Yani öyle İsmet abinin dediği gibi ellerim soğuk biraz. <laughs> 32. Bence bilerek yapıyorlar. Server bana çektiğimi biliyor. Bana bilerek yapıyorlar. Adam için neden 4 tane şey harcadım hiçbir fikrim yok. Bunu da Vegetarian Challenge, diğer eğer Vegetarian Challenge yapmıyor olsaydık artık adam için 4 gapple harcadım bir şey olacaktı. Öyle tarz bir şey olacaktı. Gerçekten noobluk yaptım. 20 ok var ya. Ben de okları ne yapacağım şimdi? Ateşi zehir. Bu arada burada çok bu serverda fark ettiyseniz bayağı bir şey çıkıyor yani. Şahit olmuşsunuzdur. Bu arada kaç dakika olmuş? İşte biraz uzun sürecek ya. İkinci videodan 10 dakika olmasını istiyorum. Çok bir şey istiyorum ya.
Düzgün bir şey çıkmıyor ya. Pardon, şimdi havalandım falan zannetmeyin. Normalde daha güzel şeyler çıkardı. Enchant'ta ha. Enchant'ta. Oha, 36. Bu arada galiba bir tane daha o yayı alsam mıydım düşünüyorum yani. Her şeyim tamam, üstü peki kafalık. Beynimden vururlarsa ne yapacağım ben? PvP aletleri. Oh yeah. İyileşmek istiyor zaten var. Patlayıcı enerji. Ha, bu önemli olan, bize göre önemli olan bu. <sighs> Ne altı yerseniz yiyin ya. Bana ne. Arkadaşlar bu challenge gerçekten çok kolay oldu. Bunun için sizden çok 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 özür diliyorum. Gerçekten bayağı bir kolay oldu bu challenge. Neden bu kadar kolay oldu ya? Ben insan yani aksiyon bir şey beklerdim yani, öyle şey beklemezdim. Şu an galiba video yapmayacağım, bilmiyorum. Şurada bekle. Alt yemeğimiz var değil mi? İyi. Bu arada arkadaşlar ne diyeyim? Ne yapalım? Şurada bir chest var. Arkadaşım çevirmiş olmuş. Ali. Şu an videoda olamadı. Ali videodayım.
Hemen. İyi o zaman devam et videoya.
Tamam. Arkadaşlar sadece yarım armor eksikliğimiz var.
Ekranı aç da ben de göreyim ha.
Şimdi Skype açamam Ali.
Hı hı.
Fark ettiysen geçen videoda al işte senin Skype'ını görürler. Şimdi ne yapacağız Ali?
Görsünler.
Aslında doğru. Arkadaşlar benim Skype'ımda falan bakın. Daha ünlü değiliz. Biz şey yapıyoruz. <laughs> Hemen ünlü triplerine. İşte al işte Skype'ımı görürler. Lanet olsun adamım. Deathmatch başlayacak arkadaşlar. Şu an rekor Gapple'ı geçebilirdim. 4 tane altın elmam vardı. Mal gibi harcadım orada. Moralim çok bozuk ya. Vegetarian Challenge'da. Şöyle yedik işte ya. Aman. Deathmatch arenası işte garip. Gri. Oh yeah. Gel gel.
Best clean up'çı. Ben söyleyeyim. Ya tövbe tövbe ya. Tövbe. Ya ne oluyor bana ya? Kesin altı elma yedi değil mi? Evet arkadaşlar, GG. Size yeni bir server tanıttım. Üzgünüm, yani üzgünüm diyorum. Umarım beğenirsiniz. Hadi herkese hoşça kalın. Herkese hoşça kalın. Çok mantıklı. Hadi görüşürüz arkadaşlar.